Herkese merhaba arkadaşlar. Duydunuz mu kanalına hoş geldiniz. Bir son dakika gelişmesiyle karşınızdayım. Türkiye'nin batısını etkisi altına alan sağanak yağış Bursa'da taşkınlıklara yol açtı. Kentte sağanak yağış sonrasında sel suları önüne kattığı her şeyi sürükledi. Bir mahalle de sular altında kaldı. Haberin detaylarına geçmeden önce çok kısa bir sürenizi ayırarak kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz çok sevinirim. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından dün yapılan sağanak yağmur ve sel ikazına Bursalılar hazırlıksız yakalandı. Sabah saatlerinden itibaren etkili olan yağmur aralıklarla şiddetini hissettirdi. Habere göre Bursa'nın Ovaakça mahallesinde sel suları önüne kattığı araba, masa, sandalye, bank gibi ne varsa sürükledi. Sel sularının mahalleyi bastığı dehşet anları kameralara saniye saniye yansıdı. Kısa sürede göle dönen mahallede çok sayıda ev ve iş yeri sel suları ile doldu. Evlerine su giren vatandaşlar belediye ekiplerinin yardımı ile suları tahliye etmeye çalıştı. Bazı aileler ise koltuk, halı, buzdolabı gibi eşyalarından set yaparak evlerine su girmesini engellemeye çalıştı. yetmiş beş yaşındaki M S ile birlikte yaşadığı gelini G S'nin oturduğu evde sel suları ile doldu. Ne olduğunu anlayamayan yaşlı kadın ve gelini evdeki eşyalarını yüksek yere taşıyıp kurtarmaya çalıştı. Yaşlı kadın ve gelinine vatandaşlar yardım edip eşyalarla barikat kurup evin içerisine su girmesine engel olmaya çalıştı. Daha önce hiç böyle bir şey yaşamadığını belirten M S, bir dairemiz var yukarıda, her geldiğinde mahvoluyoruz. Böylesi hiç olmamıştı. Şaşırdık kaldık. Eşyalarımız hepsi sular altında kaldı. Hiçbiri kullanılacak halde değil. Çok mağduruz dedi. G S ise bizim kimsemiz yok. Geçen sefer kurtardık ama bu sefer tüm eşyalarımız sular altında kaldı. Yazık günah, mahvolduk. Annem yaşlı kadın, canımızı zor kurtardık şeklinde konuştu. Peki arkadaşlar, yaşanan bu felaket hakkında sizler neler düşünüyorsunuz? Değerli fikirlerinizi yorumlara bekliyorum. Bu ve bu tarz haberlerden anında haberdar olmak isterseniz de kanalıma abone olup yukarıdaki bildirim çanını aktif edebilirsiniz. Görüşmek üzere.